Salavat okumakta hasar diye, kayıp diye bir şey yok. Ulema buyurdu ki, bu ulema buyurdu ki de kaç yüz sene evvelki kitap. Ahir zamanda, şimdi ahirin de better zamanındayız. Ahir zamanda bütün ameli salihlerin, faziletlerin kapıları kapanacak. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salavat kapısı açık kalacak. Çünkü öbürlerinde, tarikatte, seyri sülükte, şurada burada ağır şartlar var. Niçin? Haramdan sakınacaksın, takva olacaksın. Şu, yani şimdi maneviyatta, seyri sülükte ilerlemek takva olmayanlar için müyesser olamaz ki. Günde yüz bin çekse ne olacak kadına baktıktan sonra? Bir adım ileri, beş adım geri vurur. Onun için e, ahir zaman yani hele ki bu zaman dibine dibine vurdu yani. Bu zamanda yani tabii faziletli amelleri anlatıyorum, tesbih namazıdır, şu namazdır, bu namazdır, bütün hepsini yazıyorum size. Bunlardan tabii ki günahlar siliniyor, Allah'a yaklaşmalı oluyor. Ama en kese yol arıyorsan, ben çok da günahkarım, öbür amellerim de kabul olur mu olmaz mı diye tereddüt yaşıyorsan, ben de onlardanım. O zaman salavat-ı şerif kapısı daima meftuh. Çünkü Allah Teala Habibine dua edenin duasını reddeder. Ben, sen bozuk adamsın, seni reddedeceğim suratına ama diyor, buyuruyor. Habibime dua ettin şimdik. Onu kabul et, ediyorum diyor. Bu noktayı anlayan insan salavat-ı şerifeden ayrılamaz. Onun için kapıya mülazemet lazımdır diyor. Felzemil babeyn aşıktel cemal vehcurin nevme in erattel visal. Allah'a kavuşmak istiyorsan önce Resulüne kavuşacaksın. Resulüne kavuşacaksan uyumayı terk edip salavat okuyacaksın. Yani gecelerde, hele ki seherde bir fazilet var. Seher vaktinde bir salatül fatih okusa, sair zamanda altı yüz salatül fatih gibi olmuş. Sair zamanda bir salatül fatih okusa, o onun altı yüz işini, onu öyle katlıyorsa. Öyle bir katlamalar var ki hesap makineleri çökmüş, bitmiş. Bu ticaniler, mübarekler bu hesapları nasıl yapmışlar? Üç satır, iki satır, bir satır ne gidiyor biliyor musun? Elfe, elfi, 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 elfi zaten biz orada takıldık. Elfe, elfi, elf bin, elf, elf, bir milyon, elf, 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 trilyon, elfe, elfi, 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 olsun katrilyon. E benim daha bildiğim bir şey kalmadı. Oradan ileri bu gidiyor iki satır daha. Bir hesap çıkıyor ama ne hadis-i şeriflerden çıkıyor. O hesap nereden çıkıyor? Resulullah mana aleminde buluşmuş, sormuş Ahmet Ticani sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e. Diğer meşayih da demiş bu altı yüz bin. Ama bu altı yüz bin her biri Salatül Fatih'ten mi altı yüz bin? Başka salatlardan mı altı yüz bin? Salatül Fatih'ten altı yüz bin olursa her biri altı yüz bin kere altı yüz bin. İşte motorlar yanar, dumanlar çıkar. Bu işler Mevla dilediğine, istediği fazileti verir. Kim ne karışacak? Onun için Buyuruyor ki, bütün amellerimiz kabul olur mu olmaz mı tehlikededir. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme okunan salavat-ı şerifenin reddolunma ihtimali yok. Zerre kadar imanı olan ne kadar da günah olsa salavatı kabul olur. Bak, reddolma ihtimali yok. İşte burada da Arapçada da aldım. Muhammed Zekeriya el-Buhari el-Merginani Sümmel Medeni yazardı kendisine. Kaddesallahu Şeyh, Şeyh Muhammed Zekeriya Hazretlerimiz, Efendi Hazretlerimizi gören, o zat kapısında yazmıştı. O bu beyti o yazmıştı. Ona ilham olmuştu. Kapısında yazmıştı. Edimis salate alen nebiyyi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Fekabuluha hatmen biduni tereddüdin. A'maluna beynel kabuli ve raddiha illa salate alen nebiyyi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Salavat okumaya devam et. Çünkü onun kabulü kesindir, tereddüt getirip götürmez. Bütün amellerimiz kabul olur mu olmaz mı? Namazımız, orucumuz, haccımız, zekatımız, ümremiz, sadakamız. Kimsenin garantisi yok. Kabul olunur mu, reddolunur mu? Tehlikededir. Ancak salavat-ı şerife tehlikesi yok. Çünkü Allah-u Teala Habibime dua ettin, ben nasıl reddedeyim? Habibime dua ettin.